Biliyor musun? Sen bu madde alemde, bu derya, deniz, bu kuantum alanda, bu boşlukta şöyle salınıyorsun. Ben değersizim. O derya denizine atılan bir taş gibi düşün kendini. Nasıl bir dalga yayıyorsun? Ben değersizim. Ben değersizim. Kendimi sevmiyorum. Ben değersizim. O taşa, şey suya taş attığında nasıl dalgalar yayılır etrafa? Sen neysen o şekilde dalga yayıyorsun. Bu âleme suçluysan suçluluk yayıyorsun. Değersizsen değersizlik yayıyorsun. Özgüvenliysen özgüven yayıyorsun. Kurtarıcıysan öyle bir kurtarıcı enerjisi ve dalgası yayıyorsun ki bu madde âleme mananla. Çünkü bu melamet hırkasını çıkar. Bu suçluluk, değersizlik, kurtarıcı, kurban psikolojisi olan değersizlik sende. Bunu yayıyorsun aleme. Yayıyorsun. Çekim yasası, kuantumsal çekim yasasına göre sen şurada dalgada onu değil, sen neysen onu çekersin. Oradakine uzanamazsın. Oradaki değil mevzu sensin. Fark et.